Gökbörü Celal Arslan yeni bir videoda, yeni bir günde sizlere merhaba diyorum. Burası Karaman e, Yollarbaşı köyü sınırları içinde olan Öskes Boğazı. Öskes'teki şu anda e, efendim gölün yanındayız. Geçerken tabi geçerken burada baktık ki güzel bir olay yaşandı. Bu güzel olay güzel mi değil mi değerlendirmesini siz yapacaksınız. Ben daha önceki yazılarımda, makalelerimde avcılığın kurallarıyla alakalı bazı şeyleri yazdığımda iyi bir avcı aynı zamanda iyi bir doğa severdir, tabiat severdir, doğa tutkunudur, ağaç sevgisiyle, doğa sevgisiyle yaşayan insandır dedik. Bugün e, doğada şunu şimdi sizlere göstereceğim. Evet, bunlar doğamızdaki güzellikler. Size şu anda benim tahminime göre bir buzdolabı bu köylerden birine getirilmiş, kurulmuş ve parçalara ayrılmış. Doğaya faydalı olsun diye bu çirkinliği, edepsizliği, ahlaksızlığı yapmışlar. Bakın, Beko, burada Beko markasının. Karaman'dan bu Beko'yu kim gönderdiyse bu videoyu izlesin. Beko'nun değil suç. Firmanın da değil. Buraya gönderilen servis elemanlarının, Beko servisinin bu çirkinliği insanlığa şikayet ediyorum. Şu anda burası bir orman alanı. Ormana şikayet ediyorum. Milli Parklar, Doğa ve Çevre Korumaya şikayet ediyorum. Valiliğe şikayet ediyorum. Efendim, böylesi terbiyesizlikleri hiç kimse yapmasın. Allah aşkına bu ülke bizim, bu cennet vatanın hiçbir tarafına sigara izmariti daha atmayalım, attırmayalım. Böyle bir şeye mehil daha vermeyelim arkadaşlar. Onun için buradan sizlere sesleniyorum ve görün diyorum. Görüşmek dileğiyle.